Şimdi bakınız, hakimlere bakıyorum şimdi. Şimdi yeni getirilen düzenlemede kıdemli hakim kaldırılıyor. 50 yıldan beri kıdemli hakimler ilçe ve il seçim kurulu başkanları neden kalkıyor? Cevap yok. Şimdi bir araştırma yaptım. Bugün tarihi itibariyle 3763 birinci sınıf olan hakim var arkadaşlar. 1368'de birinci sınıf ayrılan hakim var. Neden birinci sınıf 3763 hakime ve kıdemli hakime güvenmiyorsunuz? Birinci sınıf ayrılmış hakim ayrıdır. Birinci sınıf olmuş hakim ayrıdır. Acaba diyorum ki bu 1368 hakim içerisinde parti üyesi olarak aldığınız kaç tane hakim var, avukat var? Kaç tane var? Ben bunu soruyorum, cevabını alamıyorum. Cevabını alamıyoruz. Niçin kıdemi bıraktığınızda, birinci sınıfa ayrılma koşuluna getirdiğinizde bu hakimlerden yararlanacaksınız? Nasıl seçim güvenliği sağlayacağız? Bir hakim bir milletvekili adayı olmaya kalktığı zaman, bir belediye başkanı adayı olmaya kalktığı zaman ne yapıyor? Geliyor, kaybettiği zaman hakimliğe dönemiyor. Ama parti üyesi hakimler geliyor, parti üyesi avukatlar geliyor, hakim oluyor. Burada AKP sözcüleri bu konuya açıklık getirmedi. Ya Cumhurbaşkanı'nın neden seçim yasakları kapsamına girmiyor? Neden girmiyor? Yani neden girmiyor? Bunu bir anlatın bize. Biz de anlayalım. Cumhurbaşkanı partili bir cumhurbaşkanı değil mi? Cumhurbaşkanı şu anda tek adam değil mi? Cumhurbaşkanı yürütmenin başı değil mi? Bakanlara getiriyorsunuz seçim yasağı ama Cumhurbaşkanına getirmiyorsunuz. 2018'den bugüne devam eden sistemde anayasal hak ve özgürlükler kullanılamıyor. Seçimle ilgili düzenlemeler uygulamada seçim güvenliği açısından dışarıda kalıyor ve demokrasinin olmadığını her alanda yaşıyoruz. Sokakta yaşıyoruz, mecliste yaşıyoruz, cezaevinde yaşıyoruz, mahkemelerde yaşıyoruz, kuyruklarda yaşıyoruz ve insanlar anayasal hak ve özgürlüklerini kullanırken acaba başıma bir iş gelecek mi diye düşünüyor ve 2022 yılında 6,5 milyar TL cezaevlerine pay ayrılıyor, muhaliflere deniliyor. İktidara karşı sesini çıkaranların yolu ya gözaltıdır, ya gazdır, ya da sopadır, ya da cezaevidir deniyor.